Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bir başka videodan beraberiz. Bugün bir Enduro'muz var. iki R yirmi beş, bir Enduro daha böyle cross katılacak yanımıza. Bunu bilemedim ne olduğunu. Şimdi Yuvacık'a doğru gazlayacağız. Dedim ki İzmit'ten arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle buluştuk. Dedim şey yapalım. Kayıt da açayım ya, öyle bir Yuvacık'a gideceğiz. Çay kahve. Bugün farklı yüzler var videoda. <laughs> Arda yok, Ufuk yok, Bilal yok, Anıl yok. Bir R yirmi beş Sakarya'dan gelmiş. Diğer arkadaşlar İzmit'ten. Şimdi Outlet Center var İzmit'te. Orada bir motor daha katılacak aramıza ve Yuvacık'a gideceğiz. Ve tabii ki her zamanki gibi mükemmel bir trafik. Tam iş çıkış saati şu an. Saat kaç? yedi, altı, yedi. Bu saatler hep İzmit'te böyle pert oluyor. İnşallah buralarda polis görmeyiz şu an. Susturucumuz da yok. Aha, polis var orada. Yani polisin motoru var. Neyse, polis abi meşgul. Burada da yol çalışması mı ne bir şey var. Arkadaşlar bir tık arayı açar. Açar mısınız? İşte burası böyle tıkanıyor. Burada da ışık yok şu an çalışma olduğu için. Üf, nasıl trafiğe düştük ya. Allah, büyük trafiğe düştük.
Bugün günlerden cuma. Ee, yarın Kocaeli'de tarihin en sıcak günü olacakmış. kırk bir derece olacakmış hava sıcaklığı. Allah bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor göreceğiz. Yarın motora binmeyi bırak, dışarı bile çıkmayı düşünmüyorum açıkçası. Aa, geldik bakalım. Burada bir arkadaş daha katılacak aramıza. Bir şey söyleyecek mi?
Ne abi?
<laughs> El salla bak, kayıt alıyorum.
Evet, merhabalar.
<laughs>
Motorcuyum. Ekibi tanıtacağım da ekibi kaldı.
Ekip gelemedi.
Hadi nerede kaldı adamlar? Abi trafikte şeyler ya biraz tedirginler.
E, normal.
Diğerleri Sakarya'dan geldi ya. Ha, bilmiyorlar İzmit.
Ha, burayı da bilmiyorlar.
Ben de Sakarya'da öyleyim. Hiç.
Burayı biliyorlar mı? <laughs>
Burayı biri
Burayı biliyorlar.
Ha.
İzmitli ya, o biliyor da.
Hayır.
Dirit'le İzmitli buralar.
O. Onlar değil değil mi?
Yok yok.
<laughs>
Abi senin egzoz sesini duyuyorum ya. Benim motor sanki altından çıkıyor, çıldırıyor, bir şeyler oluyor.
Ben kendimi çok keko gibi hissediyorum. <laughs> Abi oradan tok bir ses geliyor, benimki şey C G'ciler gibi. <laughs> Egzoz abi susturucunun olduğu yerden hava kaçırıyordu.
Ee?
Çok ses yapıyordu. Komple alüminyum kaynakla kapattım. Yok.
Kesmedi mi? E o zaman başka yerden ses yapıyor.
Hatta şimdi daha kötü. Şimdi sıkışıyor. Gazı şey yapınca patlıyor bu sefer.
Hı.
Önceden patlamıyordu en az.
Patlaması güzel değil mi? Pat pat.
Ya güzel de abi işte. Bana güzel. <laughs> Süleyman Komiser'e güzel.
<laughs>
Bunları takıyorsun, ekipmanlara özen gösteriyorsun falan muhabbeti oldu.
O muydu o?
Ha, yaşlıca bir polis o.
Diğer iki motor da geldi. Son bir motor. Şahin kaldı.
Şahin kaldı. Şöyle çeksek abi. Değil mi? Daha iyi. Ora, oraya sığmayız.
Ha o.
Bura girişi kapatıyor, yanlış anlamayın.
Zaten
Senin gördüğün gibi yani. Bunu da var.
Öne mi?
değil mi?
Tamam. Son şey de geldi. Şahin'i bekledik. O da geldi hadi. Sonunda hava karardı, yola çıkıyoruz.
Oturunca anlatacağım ben sana. Hatırlat.
Şu motorun güzelliğine baksana. Mondial. <laughs> Şimdi bu endurocular tekerler şimdi yolda.
<laughs> Yapacağım yapacağım bir gün. Cross'ta çıkacağım ben de bunlarla. Evet, <laughs> iki bayrak direğiyle yol oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Geri gel. Biraz onları çekelim. Bu yolun sonunda çevirme olabiliyor. Yani kalabalıkta da dur demezler diye düşünüyorum. Oğlum nasıl bir trafiğe denk geldik ya. Aha. Ben sağa döneceğiz zannediyordum. Doğru lan, Yuvacık burada. <laughs> Oğlum bu ne, her taraf polis. Hava daha bak yukarı çıkmadık, daha buradayken serinledi.
Geride mi kaldı bunlar? Geride kaldı. Berke önden gitti.
He?
Berke önden gitti. Ben şeyi bekledim.
Berke sağa dönmüş olabilir mi yanlışlıkla?
Yok da. Sametler geride.
Samet'le Batuhan geride. Tamam, Berke nerede?
Berke gitti, ileride Berke o zaman.
Berke İleride. O önüme geçti benim.
O zaman gidelim. Orada virajda saplarız olabilir.
Aynen doğru diyor.
Kolar var mı çantada kola?
Ben şimdi tam gideceğimiz yeri de bilmiyorum. O yüzden çocukların da önüne geçmiyorum. <laughs> Kalkıyor yola bakıyor, gelen var dedi. Oo, nasıl serinledi hava ve çok güzel geldi bu serinlik şu anda. O ne öyle? Turuncu çakarlar. Oğlum çakar yapmış kamyonla. Oo. Bu kadar kişi bu saatte Yuvacık'tan mı dönüyor gerçekten? Ve keşke birazcık hava aydınlıkken gelebileydik. Buranın manzarası çok güzel. Gece de kötü olmuyordur da.
Yolda karanlık. Hani su olur, yağ olur, taş olur. Çok güzel yol değil mi ama? Biraz da Şahin'i geçmek istemiyorum. Yoksa daha fazla yükleniriz de. Duracağımız yeri bilmiyorum çünkü. Ben şimdi giderim, fazla giderim. Yok yok geçmeyeceğim oğlum, git önden. Ben buraya bir gün tek geleyim ya video çekmeye direkt. Viraja hafif böyle havanın aydınlık oldu ama bu kadar kararmadan. Acaba GoPro nasıl çekiyor şu an gece? Dönüşte rahat oluruz. Sonuçta dönüşte herkes kendi yoluna hesabı.
Burada önümüzü görmüyoruz. Ha, çok çizgiden gitmemek lazım buralarda. Toprak olur, toz olur. Oğlum git. Oğlum ben var. Ben varacağımız yeri bilmiyorum. Önden sen git. On geçmiyorum. <laughs> Kalkmadı. Hava çok güzel şu an burada. Keşke bu hissi videodan size geçirebilsem. Çok serin. Üşütmeyen bir serinlik ama rahatlatan bir serinlik. Dönüşümüz daha keyifli olur inşallah. Rahat ederiz. Ya viraj yapmak çok daha keyifli ya. Çok daha keyifli. Benim motor bugün sınıftan geçti ya. Aha, burası ıslak.
Burada mı duruyoruz?
Ay Furkan Bey! Geldiniz mi? Oğlum arkamızdaymış bunlar ya. Arkamızdaymışsınız.
Oğlum adamlar kaldı sana elli kere ben diyorum.
Yanlış anlama Furkan, sol bana para verdim. Adam gözümden ayrılmadı.
<laughs>
Amına koyayım. Yoksa sıcak mı? Sigaramızı yakalım.
Oğlum adamlar yolu bilmiyor.
Ya gel.
Oğlum dümdüz gelecekler zaten.
Bir kere geldik buraya.
Hayır dümdüz gelecek oğlum, hiçbir yere sapmayacak ki.
Ya senin de uzunlarına sikeyim.
Önünü görmüyorum ya.
Ya demeyeyim demeyeyim demeyeyim.
Benim
Önünü görme, önünü diyorsa.
Ben uzun açıyorum zaten.
kardeşim görmüyorum ya.
Sana bir şey. Yolu, yolu hiç gör.
Ama bir şey diyeyim, ben, ben bunu çok tahrik ettim. Kıçında gittim.
Beni sikti. Benim en son yerdeydi bak, ayakkabıyla diziyorum.
<laughs>
R yirmi beşte sen beni bu yollarda gör Barış abi.
Lan biz çayı mayı söylesek miydik ya?
Tahmin edebiliyor musun onu söyle.
Ya bu daha rahat değil mi oğlum? Viraj için daha mı kötü bu?